Evet arkadaşlar, bugün birinci grup ve ikinci grup seslerle harfler ve ece ve kelimeler başladı. Birinci kitap ANETİL, ikincisi okurum. İlk önce Anetil'den başlıyor. Bunu yapmıyoruz. Et, na, ne, aç. Ete, nane, aç. Anne, ete, nane, aç. Aç, anne, aç. Ete, nane, aç. Ben bunu da ezberledim. O yüzden hızlı hızlı okudum. Aç, et, inat, et, aç, inat, et, inan, aç, inat, et, tan, açan, in, inat, aç, ninene, ait. Lale, Nil, lale al, lila, lale al, anne, lale, 50 TL. Aslında burada tıl yazıyor ama TL diye okunuyor. Al. Nil 50 TL. 50 TL ile A I L N lale al. Nal, nal al. Ata, nal al. Talat, ata, nal al. Ata, nal al. Nal al. Tatil, Nil, Nail, anlat. Nail tatilini anlat. Nail tatilini tane tane anlat. Tatilini ninene anlat. Nail tatilini ilan etti.
Bir sayfa kaldı. 1, 2, 3. Naneli et. Nine et neli. Ali et naneli. Ali naneli eti çaç. Ailene eti anlat. Eti tane tane anlat. Atlet, atlet al. 50 tane atlet al. Nalan al, nalana atlet al. Atlet al. Atlet, atleti nalan, nalana ilet, Nil ile atleti ilet. Anten ile çel. Nil, Nil çel al. Nil anten al. Nil anten ile telli eline al. Nil anten ile telli çalata ile ilet. Çalat anlat ay anten ile telli annene ilet. Mola.
Başla.
Şimdi de okurım kitabını okuyacağız. Olta, onat, olta al. Onat, eline olta al. Onat, oltana tel al. Onat, oltan, olta aç. Onat, eline, ay eline olta aç. O olta onata A iç. Nane 10 TL. Anne o ne? Ondan o nane. Ondan nane al. Anne nane 10 TL. Al ondan 10 TL. 10 TL ile nane 10 al ona. Onan. Etek ile çoka. İlke etek al. Lila etek lekeli. İlke çoka al. İlke iki çoka al. Etek ile çoka ikili ilke çoka alt kata. Kekikli et. Okan et al. Okan kekik al. Okan ete kekik ekle. Kenan ete eten çat. Okan et neli. Kenan et kekikli. Utku ile Tuana. Utku not tut. Utku Tuana ile on not tut. Tuana not Kullan. Nokta kullan. Utku notunu oku. Utku notunu tane tane oku. Tuana konunu anlat. Kakaolu kek. Tuna keke un ekle. Unu elek ile ele. Una kek. Tuna keke kakao ekle. Kakaolu kek koktu. Tuna keki konakta unuttu. Tuna kakaolu keki konak kullan. Terlik. Onur terlik al. Erol terliklerini kirletti. Onur Erol'a terlik al. Onur iki tane terlik al. Onur kakao kaliteli terlik al. Onur terlikler Onur terlikleri kart ile al.
Kuru nane ne koktu. Nane koktu. Rukan nane kuruttu.
Bir daha okur musun onu?
Neyi?
Şurayı.
Ruken naneleri Ertan A ileti.
Tamam şurayı.
Ertan nane kolilerini kontrol etti. Nane kontrol
Olmadı bir daha.
kolilerini çak, çek, çık, çarçı, açkı, anne açkı 6 lira. Al hangi harf?
Ü.
I mı?
Hı hı.
Itır 12 lira. 2 tane açkı al. Itır artık açkılı ıçır açık ını açkını çek çak ıçır kalın açkını çak. Kırık koltuk. Anıl otur. Anıl koltuk koltukça otur. Anıl o koltuk kırık. Anıl kırık koltuktan kalk. Anıl kırık koltuktan Koltukta otururken kalktı. Anıl artık tekli koltukta otur. Limonlu lokum. Kemal lokum al. Limonlu lokum al. Kemal lokumları tat. Lokumlar kaliteli mi? Lokumlar tatlı tatlı koktu. Kemal konuklara lokum ikram etti. Meraklı Mine. Anne o ne? Kalem Mine. Anne kalem ne renk? Hangi ne renk? Mor Mine. Mina. Anne mor kalem kimin? Meraklı Mena'nın.
Bir daha.
Mina'nın. Ok, ok, al. Ok, aç. Murat, ok aç. Murat okları çeker çeker at. Murat Kırık koltuk okları açma. Murat ok açarken elini koru. Murat kara renkli okları unutma. Burayı okuyoruz ama burayı eskiden okumamıştık bir videomuzda çünkü hiç öğrenmemiştik. Ama şimdi biliyoruz. Babamıza soralım, okuyalım mı?
Okuyabilirsin.
Okuyalım mı?
Oku oğlum.
Meral ile Tarık. Meral marketten ne alayım?
Şunu da oku.
Marketten ne alayım? Tarık marketten marul al. 2 tane ekmek al. 6 kilo kanat al. 10 tane limon al. 2 kutu lokum al. Karanlık. Umut karanlıktan korktu. Karanlıktan korktu. Korkma, korkma. Umut, Umut karanlıktan Oturma. Mum al. Umut karanlıkta kalma. Elektrik tamiri tamamlanır mı? Erken onarılı korkar. Korkma. Son sayfamız. Bunların arasında bir tane toy box videosu çekmiştik. Elmalı tart kıtır kıtır nur tartlara ne kattım? Elma ile karamel kattım. Elma tartan elma çartan Elma elma elmalı çarçan çaçım çaçım nur karamelli nur karamelli çarçan artımı 2 lokum lokma çart artı.
Elma.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bitti.